İdam edilen Patrik için neden anma töreni düzenlendi?
Yapı karıştırılırsa soldaki yapıyı biz patriklik binası olarak bilirsek Kin kapısının nerede olduğunu gösteremeyiz.
Evet.
Şimdi bunu da söylediğimiz zaman bir detayı açmamız lazım.
Nedir?
Ne oldu bin sekiz yüz yirmi birde de süreç böyle bir idamla neticelendi. Ne diyoruz biz? Sır daima göz önündedir.
Hı hı.
Diğer konu başlığı önemli. Çok güzel oldu orayı açmanızda. Yani tekrardan İstanbul Rumların olursa. Var mı böyle bir projeleri? İstanbul biliyorsunuz bugün neredeyse Türkiye demek. İstanbul düşerse Türkiye düşer gibi bir tablo oluyor. Şimdi böyle bir tablo olursa bu niye iki bin altmışı işaret ediyor da iki bin kırk demiyor, iki bin yetmiş yetmiş beş demiyor?
Evet, neden iki bin altmış?
Yani bunun bir anlamı var mı? Tabii ki de var.
O zaman işaret edilen alan İstanbul değil mi?
İstanbul değil, o yüzden Roma'dır.